Ben Kemal Onat Yüklük. İncek Maya Koleji'nde 7. sınıf okuyorum. İlgi alanlarımdan masa tenisi, bilişim ve fizik bazıları.
Ben de Yağız Efe Başkurt. Nesibe Aydın Koleji'nde 7. sınıfta okuyorum. İlgi alanlarım coğrafya ve bilişim.
Bizler küçük yaşlardan itibaren çevre ile ilgili eğitimler alıyoruz. Fakat bu eğitimlerin arkadaşlarımız tarafından davranışlara yansımadığını fark ettik.
Çevre ile ilgili bütün teknik bilgileri iyice bilmemize rağmen hala geri dönüştürebilir atıkları normal çöplere atan arkadaşlarımız olduğunu gördük.
Bu sebeple bu aldığımız çevre eğitimlerinin davranışlarına yansıtılmasını sağlayacak bir proje hazırladık.
Projemiz Green Future, Yeşil Gelecek'tir. Bu proje kapsamında oyun tasarlamayı planlıyoruz.
Öncelikle oyun tasarımını çizerek planladık. Oyun içerisinde oyunculara çevre ile ilgili çeşitli görevler verilecek ve bu görevleri tamamladıkça çeşitli rozetler kazanılacaktır.
Bütün görevleri tamamlayan oyuncular zincir marketlerde kullanabilecekleri birer puan kartı kazanacaktır.
İşbirliği yaptığımız zincir marketlerde plastik, cam, kağıt ve ambalaj atıkları için hazırlanmış otomatlar olacaktır.
Kartı olan oyuncular bu otomatlara geri dönüştürebilir atıkları atarak oradan puan kazanıp kartını ekleyebilecektir ve bunları da alışveriş yapmakta harcayabilecektir.
Bu proje ile oyun aşamasında çevre eğitimi ile ilgili bilgileri aktif olarak kullanmış olacağız. Sonrasında da marketlerde kullanılan puan kartları sayesinde eğitimleri davranışa dönüştürmüş olacağız.